Ve Süper Lig'de Fenerbahçe erteleme maçında kendi sahasında Kadıköy'de Başakşehir'i 4-0 mağlup etti. Sarı lacivertler ligde 6'da 6 ile beraber 18 puan ve liderliğini sürdürerek yeni haftaya doğru gidiyor. Diğer tarafta Başakşehir'in ise 18. sırada kaldığını ve 6 maç sonunda sadece 3 puan olduğunu da söylemek lazım. Bu maçla beraber hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Başakşehir'de Çağdaş Hoca'dan net bir 4-3-3. Dörtlü savunmanın önünde Berkay, Aleksic ve Pelkas'la beraber sağda Deniz, solda Serdar Gürler ve en önde Piontek görev yaptılar. Diğer tarafta Fenerbahçe'de İsmail Hoca'dan artık klasikleşmiş Fenerbahçe ilk 11'i bu diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde İsmail, Fred, Szymanski, solda Tadic, sağda İrfan Can ve en önde Dzeko görev yaptılar. Şimdi abi maç 20. dakikada Szymanski'nin topu kaptıktan sonra uzak köşeye kestiği plasede 3-0 olduğunda bitti zaten. Yani devamında işte hamleler var. 30. dakikada hemen bir iki oyuncu birden değiştirdi hatta Çağdaş Hoca. Ondan sonra oyunu dönüştü ama hiçbir şey olmayacağı çok belliydi. Çünkü ben daha da iddialı olarak şunu söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe ligde 6 maç oynadı. 38 hafta var. Yani Fenerbahçe'nin ligde daha 32 tane maçı var. İşte Avrupa'da oynayacağı kalan maçlar, muhtemel ilerleyiş Konferans Ligi'nde de, Türkiye Kupası vesaire. Fenerbahçe'nin ben bu sezon bundan daha dominant bir maç oynayabileceğini açıkçası düşünmüyorum abi. Çünkü bir maç bundan daha domine edilemez. Ya da çok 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 daha zor bir ihtimal. Belki daha farklı bir skor olabilirdi bugün. Hani 6-0, 7-0, 8-0 falan bitebilirdi bu maç. İşte Szymanski'nin kaçırdıkları var. Tadic'in kaçırdıkları var. Bir tane Dzeko kaçırdı falan. Hani sadece skor daha fazla olabilir. Oyun şimdi amiyane bir tabir. Hani işte kaleci yere yatmadı kardeşim. Amiyane falan değil abi. Kelimenin tam anlamıyla Livakovic yere yatmadı. Oyunu rakip yarı sahada oynayan kendi yarı sahasına geçtiği anda Oosterwolde'nin, Djiku'nun, Becao'nun, Ferdi'nin, İsmail'in, Fred'in, Szymanski'nin olağanüstü savunma katkısıyla, olağanüstü topsuz oyun eforuyla rakibini sahadan silen, yok eden bir Fenerbahçe izledik. Bugün Fenerbahçe oyunun hakkını da aldı abi skor olarak. Yani daha önceki lig maçlarında işte Fenerbahçe hep bir farklı kazanıyordu. Zor kazanıyor, maçın sonunu zor getiriyor. Çünkü oyun yetersizdi abi o maçlarda. Ama bugün oyunun da yettiği senaryoda skorun nasıl 4'e geldiğini, hatta bir 4 tane de kaçtığını gördük. Fenerbahçe kadrosunun oyun potansiyeli budur. Tabii ki Başakşehir'in de çok ciddi eksikleri var. Ona da geliriz çok kısaca. Ama Fenerbahçe'nin bireysel oyuncu yetenek tavanı ve bu oyuncuların özellikle merkez orta sahada işte İsmail, Fred, Szymanski arkada çok atlet bir dörtlü. Atletten kastım sert ve temaslı oyunu çok seven, dönen toplarda geçişi de savunabilecek, dönen topları toplayıp bir daha atak devamlılığında da yorulmayacak, o eforu kaldırabilecek oyuncular var. En azından ilk 20-25 dakika Kadıköy'de birçok takımı bayıltır abi Fenerbahçe zaten bu oyunun biraz istikrarlı hale getirse.
Ama oyun iyi olmadığı zaman mesela Antalyaspor çok daha derli toplu gözüktü Başakşehir'den. Ya da ilk hafta maçın başında 10 kişi kalan 2-0 geri düşen ve gerçekten o haftalarda ligin en kötü takımı izlenimini veren Gaziantep maçı 2-1 ve zar zor bitirdin abi. Aynı şekilde mesela 3 gün önce oynanan Alanyaspor maçı. Ya 1-0 bitti. Alanya'nın da öyle çok bir tehdidi yok. Livakovic'in bir iki tane gene pozisyonu vardı, kurtardı. Hani kaleye gelen Alanya'nın geldiği ya da maç sonunda işte bir doldur boşalt denediler. Ama maç 1-0'dı. Neden? Çünkü oyun yetersizdi abi. Oyun bu kadronun hakkını vermiyordu. Başakşehir'le ilgili de olan problem kısım şu. Galatasaray'da Başakşehir'e karşı en az 4'e 5'e getirecek kadar bir oyun oynadı. Ama Galatasaraylı oyuncular Fenerbahçeli oyunculara göre ligde, özellikle ligde ve özellikle son iki maçta çok daha laubaliler abi. Çok daha biraz fazla rahatlar. Öyle söyleyeyim. Ya biz bu maçı zaten bir şekilde Fenerbahçe'de öyle bir şey yok abi. En azından bu maçta o yoktu. Yani Başakşehir maçlarını kıyaslarsak iki takımın Fenerbahçe çok daha istekli, çok daha taraftarın o atmosferin ittiriş gücüyle beraber rakibin üstüne çöker ve sahada giren, çıkan her oyuncunun çimi yediği bir takım izliyoruz. Ama sadece işte çimi yemek yetmiyor. Biraz da kalite lazım. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 5. dakikada Djiku, 10. dakikada Duarte'nin orada kendi kalesine dokunduğu top ve Szymanski'nin 20. dakikada attığı gol ki Szymanski gol asist toplamında daha Eylül ayında çift haneye geldi. Ve daha da önemlisi şu abi. Mesela 3. golde top Szymanski'nin ayağına geldiğinde şuta hazırlanırken ben gol dedim. Bu özgüveni sadece bana değil, ben eminim ki birçok maçı seyreden herkese aha gol diye o hissiyatı daha Eylül ayında bize verebilmesi Szymanski'nin bu kadar erken şut becerisini, gole direkt katkı becerisini kanıtlamış olması çok önemli. O yüzden Fenerbahçe ve Fenerbahçe'nin açık ara elindeki en değerli aset. Çünkü mesela Dzeko çok iyi bir sezon geçirebilir. Tadic, Fred, Djiku, işte Becao, bunları bir dahaki satışında aldığınız paranın veya onlar için ettiğiniz masrafın üzerinde satmak zor. Buradan Oosterwolde iyi bir hikaye çıkarabilir Ferdi ile beraber ama işte Oosterwolde'nin de bu performansı atıyorum bir 30 maç 35 maç oynaması lazım. Ferdi'nin piyasa değeri çok çok ama Szymanski Fenerbahçe'nin artık en değerli aseti ve bunu skora direkt katkı vererek de kanıtlıyor. Çok net abi. Şimdi 31'de hemen iki hamle. Pelkas ve Piatek. Çok kısaca bu hamlelerle beraber Çağdaş Hoca'ya da gelelim. Şimdi benim bugün maçı izlerken gerçekten bu taraftarlıkla falan bir alakası yok. Yani herhangi bir takımın taraftarı olabilirsiniz abi. Çok önemli bir şey değil. Ama Başakşehir'in ama Fenerbahçe'nin attığı gollerde sırf Başakşehir'in oyun tercihinden dolayı bu kadar bile bile lades bir şekilde 3 golü yemesinden dolayı Szymanski'nin golünde falan ciddi sevindim abi.
Türkiye'de, Türkiye Ligi'nde mutlaka genç teknik direktörlere, yeni jenerasyon hocalara şans verilmesi lazım. Eskilerin artık tamamen gitmesi lazım. Buna Şenol Hoca falan da dahil. Ki Beşiktaş videosunda da ona geleceğiz. Burada mutlaka yeni jenerasyon hocaların görev şans bulması lazım. Ama abi kesinlikle bak şu %100 benim en nefret ettiğim, en görevine devam etmesini istemeyeceğim, başarısız olduğunda hatta sevineceğim hoca tipi eldeki malzemenin dışında böyle manasız, saçma sapan bir idealistlikle oyun oynatmaya çalışan, kadronun tamamen zıttına bir şeyler yapmaya çalışan bir hoca oyunu, bir hocadır. Ve Çağdaş Atan'ın bugün tercih ettiği oyun, abi bak, sezona 12'de 12 ile girmiş bir Fenerbahçe deplasmanına geliyorsun Kadıköy'e. 2 gün önce Galatasaray kazanmış. Kadıköy'ün dolacağı, taşacağı, inanılmaz bir atmosfer olacağı lig standartlarında belli. Takımı da ittireceği belli. Kaldı ki Fenerbahçe'nin de bütün oyun gücü arka tarafın, arka dörtlünün atletizmiyle, temas gücüyle, çarpışmasıyla ön tarafın koşu kalitesini, yani merkezin koşu kalitesini birleştirip rakip ceza sahası civarında da işi bitirmek nokta. Yani tam birbirini tamamlayan bir takım Fenerbahçe ama oyun gücünü topsuz oyundan alan, özellikle iç sahada bu baskıyı kurabilecektir. Abi bu Fenerbahçe'ye karşı 6 numarada Berkay, 8 numarada Pelkas, işte kaleciden oyuna başlayalım. Yani Fenerbahçe'nin bu kadar formda bir Szymanski'leri, Dzeko'ları, Tadic'leri, İrfan Can'ları, arkadan devamlı gelen Fred'i falan kendi ceza sahan civarına bu kadar yaklaştıracak, Fenerbahçe'yi gole yaklaştıracak, rakip kaleye yaklaştıracak bir dizilişi, oyunu bu kadar da yumuşak ve asla bu mevkide en azından bu maçta oynamayacak oyuncularla oynuyorsan bugün Çağdaş Atan'ın Allah'tan biz 7'lik 8'lik olmadık diye dua etmesi lazım abi. Bu kadar rezil bir oyun tercihi olamaz. İnanılır gibi değil yani. Bugün Farioli'nin Nice'te oynadığı oyunun sezonun bu bölümüne kadar bir karşılığı var değil mi? Mesela Fransa Ligi'nde tepede şu an Nice. Ama malzeme iyi abi. Orta sahada Khéphren Thuram'la oynuyorsun işte. Ama burada Berkay, Pelkas, Aleksic yaparsan olmuyor abi aynı oyun. Yani mesela Ömer Erdoğan. Çok kötü oynadı Alanyaspor. Kaleyi birkaç kere tehdit ettiler. Ama Fenerbahçe'de 2-3 defa izin verdiler pozisyona. Tamamen kapandılar ve geçiş kovaladılar. Ve Fenerbahçe'yi aynı şekilde Antalyaspor tamamen kapandı ve geçiş kovaladı abi. Yani topu biraz daha Buksa'ya atıp hani etrafından pozisyon bulabiliriz ama onun dışında gömülmeden, çok da gömülmeden Fenerbahçe'nin topsuz oyun eforuna bağlı oyununun yukarı çıkmasını Fenerbahçe'yi geriye ekstra koşturarak O zaten harcayacağı eforun üstüne daha fazla efor harcatarak Fenerbahçe'yi yormaya çalışarak Fenerbahçe'yi direkt paslarla geriye ekstra devamlı bir 30-40 metre 30-40 metre koştura koştura oyununu biraz kırmaya çabaladılar. Fenerbahçe'ye karşı, bu Fenerbahçe'ye karşı doğru oyun tercihi bu. Ankaragücü de buna benzer bir şey oynadı ve çok zor kazandı Fenerbahçe yani. Osayi'nin oradaki bindirmesi, Dzeko'nun asisti ekstra bir gol. Samsun yani bütün maç kapandılar abi. Fenerbahçe'ye karşı puan almak istiyorsanız mesela Galatasaray'a karşı daha başka bir yöntem, Beşiktaş'a karşı ama Fenerbahçe'ye karşı da şu. Ciddi bir şekilde kalenize çok yakın olmayacak noktada, kaleye 20-25 metre, 30 metre mesafede sıkı ve devamlı çabaya, temasa bağlı bir alan savunması yapmak zorundasınız abi. Anca o zaman bozabilirsiniz Fenerbahçe'nin oyunu. Fenerbahçe'ye karşı hem açık hem yumuşak oynarsanız 4 falan bittiğine hakikaten dua şükredersiniz yani. Yok eder bu takım Kadıköy'de falan. Çok net o kim oynarsa oynasın geçerli yani. Mesela geçen sene Okan Hoca işte Torreira falan yokken, Icardi daha hazır değilken, şuyken buyken sırf o Jesus'un da buna benzer oyununda rakiple devamlı temasla, presle, işte rakibi fizikle yıpratmaya yönelik oyununu bozmak için sırf onun için en önde Barış çıksın stoperlerle dövüşsün diye sadece. Hatta arkaya da koşu atsın diye. Ve abi merkezde de Berkan'la oynadı. Bunların toplu yetenek kalitesi çok düşük. Hele bir derbi maçında asla tercih etmezsin. Ama oyun ne gerektiriyorsa, eldeki malzeme ne gerektiriyorsa odur abi. Çağdaş Hoca'nın bugün savunma tercihi, hücum tercihi sonra 30. dakikada, daha 30. dakikada yani tercihin rezilliğini, oyunun kepazeliğini buradan anlayabiliriz. 30. dakikada iki hamle yapıyorsun. Net 4-4-2'ye dönüyorsun. Berkay Aleksic kalıyor merkez. Kenny Figueiredo yapıyorsun ve topu Kenny'nin arkaya koşularında Kenny'nin önüne doğru atmaya başlıyorsun. Arkada bir iki tane böyle sallana sallana hazırlık pasından sonra arkaya buradan Kenny'yi falan kaçırmaya çalışıyorsun. Demek ki doğru oyun buymuş değil mi abi? Ama sen doğruyu yapmazsan Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin bu sezon görüyoruz. Ceza kesme potansiyeli çok. Mesela aynı şey İstanbulspor için de geçerli. Tabii ki imkanlar kısıtlı olabilir. Ama Galatasaray mesela öyle bir saçma penaltı atmış değil mi? Hani hemen peşine biraz önlem al, biraz daha diri dur. Sahada bir toplu durmaya çalış. Abi hemen keserler cezayı. 2 dakika 5 dakika hatta sonra kesti Icardi cezayı, hemen bir sonraki geleni ters köşeye yapıştırdı, bomboş. O vurma şansını bile vermeyeceksin yani. Burada da Fenerbahçe'nin attığı ilk 3 gol. Hadi Djiku'nun golü biraz ekstra olsun. Hani stoperden öyle bir gol beklemezsiniz ama diğer 2 gol yani arkaya top iniyor. Tadic kontrol çeviriyor. Ortada işte Duarte yani öbür gol. Szymanski'nin attığı gol. Ne yapıyorsunuz abi siz? Maç 2-0 olmuş. Dakika 20. Biraz dandun vurup süreyi geçirseniz de maçı en azından skoru biraz 2-0'da tutmaya çalışsanız yani. Oyununa, yanlış oyuna bu kadar aşık hoca bu kadar farklarla kaybetmeye mahkumdur. Bugün 3 puanı var Başakşehir'in. Yoksa hakikaten bu gidişatla bir iki tane daha mağlubiyetle Çağdaş Hoca'nın da görev süresi pek uzun olmaz diyebiliriz. İkinci yarıda 63'te Dzeko Fred Çok doğru hamleler. İsmail Hoca'dan çok da yormanın da mantığı yok. Zaten sırayla hepsi kenara geldiler. İrfan Can da kenara geldi. Sezona gene iyi bir maç. Çok iyi maç gene. Djiku. Tabi bunlar hep Djiku galiba ben çıkmak istiyorum dedi ama diğerleri biraz alkışlatmak da için yapılan hamleler bence. Mert Hakan oyuna girdi. Serdar Aziz girdi. Joshua King girdi. Tadic bu taraftayken Tadic böyle geldi. Batshuayi öne gitti. Bartu da merkeze geldi. King sola gitti. Zaman zaman işte Tadic'le yerde değiştiler. Diğer tarafta ise Abid, Aleksic'le Berkay da Mahmut'la değişti. Maça böyle başlaması gerekirken yani Mahmut, Abid ya da mesela üçlü bir savunma elden bir tane daha stoper koyup önlerine Mahmut, Aleksic yapılabilir o zaman. Yani arkada bir tane daha stoper var deyip. Derinde kapanıp elde mesela kim var? Kenny var. Serdar Gürler var. İşte Figueiredo veya Deniz Türüç var. Bunları arkaya kaçıracaksın abi. Basite gitmek lazım. Bu kadar idealist, bu kadar pragmatist eldeki bu malzemeyle olamazsınız kardeşim. Olamaz yani böyle bir şey. En azından bu yılki Fenerbahçe ve Galatasaray'a karşı diğer bütün takımların çok ciddi pragmatist oynaması lazım. Yoksa hakikaten enteresan sonuçlar çıkar. Bak Fenerbahçe bu skorları Kadıköy'de alır. Galatasaray da alır da Galatasaray oyuncular pek ligi iplemiyor. Onun da cezasını keserler. Onun da cezasını keserler Galatasaray. Bir puan kaybında görürüm ben. Ama Fenerbahçe ciddi cezayı keser hele Kadıköy'de yani. Ardından Szymanski'nin de 80'de attığı gol. Gene güzel gol. İrfan'ın ortası arkaya Batshuayi'nin indirdiği top. Szymanski'nin attığı gol. Ceza sahasına bu kadar fazla giren ve skora gidebilmek için gerekli vuruş becerisi, pozisyon bilgisi ve gol hissiyatına da şu an için sahip o potansiyeli de gösterebilen bir oyuncunun zaten Süper Lig'de ve işte Konferans Ligi, Türkiye Kupası falan toplamda ben Szymanski'nin double double'ı onunla değil de yani golde 15'i asiste 10'u kesin geçeceğini düşünüyorum artık. Çünkü istatistik oraya gidiyor. Eylül ayı itibariyle ciddi bir sakatlık veya olur olabilir tabii, futbolda var hani bir form düşüklüğü vesaire yaşamazsa Szymanski'nin ben 15 üzeri gol, 10 üzeri asist artık yapacak garanti. Burada Fenerbahçe'nin oyunundaki tek sıkıntılı nokta şu. Tadic'in hala bir direkt skor katkısı vermemesi. Yani çok pozisyon hazırlıyor Tadic. Ama direkt skor katkısını vermediğin zaman bir yerde sırıtır. Bugün sırıtmaz. Bugün mümkün değil. Ama bir yerde sırıtır abi. Yani 4 atmadığın, 0-0'a kitlenen, Tadic'e gelen bir pozisyonu Tadic'in atamadığı mesela 0-0 biten veya kaybedilen bir maçtan sonra gene Tadic'in böyle kaçırdığı bir iki pozisyonda bu iş biraz sırıtabilir. Tadic'in mesela Dzeko çok sırtladı takımı. İrfan Can Alanya maçını aldı. Szymanski bugünkü maçı aldı mesela. Fred'in zaten oyuna katkısı var o skordan bağımsız. Tadic'in de skora direkt katkı vermesi ve böyle sıkışan falan bir maçı çözmesi artık işi iyice böyle freni patlamış kamyon gibi gelecektir Fenerbahçe. Diğer takımların da üzerine diyebiliriz. Şimdi Rize maçı var. Gerçi o da Kadıköy'de, sonra bir Avrupa ve tekrardan deplasmanla iş milli araya kadar gidecek. İnanılmaz bir başlangıç. İsmail Hoca'yı da en azından bugüne kadarki süreç için çok tebrik etmek lazım. Daha iyisi imkansız çünkü. 13'te 13.
Ligde 6'da 6, 18 puan. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.